İşte bak görüyor musun?
Akraba çıktık hakikaten.
Bu koronavirüs nedeniyle biliyorsunuz 65 yaş üstü ve kronik hastaların sokağa çıkması yasaktı.
Evet.
2 haftadır geçen pazar günü de sokağa çıktınız. Bu pazar da sokaktasınız. Ne söylemek istersin?
Söylemek istedim, devlet bizim için uğraşıyor. Yani bizi korumak için. Yani memnunuz. Evde kalıyoruz biraz ama tabii ki rahatsız oluyoruz evde. Hiç olmazsa haftada bir gün böyle olması bizim için çok yararlı oluyor.
Alıyoruz, hava alıyoruz. Cumhurbaşkanımızdan sağ olsun. Gözlerinden öperim yani. Allah razı olsun. Bizi gezdiriyor bu. İzin veriyor. Her şeyimizi temin ediyor. Benden çok selamlar ederim Cumhurbaşkanımıza.
Arkadaş, Allah razı olsun Cumhurbaşkanımızdan. Bizi haftada bir gün dışarı çıkardı ya. Hava alıyor, arkadaşlarla sohbet ediyor. Devletimize, milletimizden memnunum. Allah razı olsun bunlardan.
Memnunum, memnunum. Hatta 2 saatte arttı, 4 saatte de 6'ya çıktı.
Bunaldık. Mesela 55-56 gündü ben içerideyim. Yaşlıyım haliyle dışarı çıkamadım. Yasak olduğundan çıkamadık. Ondan sonra çıksak da zaten uzun boylu gezinemiyor. Ancak yol boylarında geziniyor. Bazı alacak vereceklerimizden mualı yok. Benim burada çoluk çocuk yok. Kimse yok. Bir karı bir ben duruyorum burada. Ondan sonra bu arada böyle bir bize fırsat verdikleri için de teşekkür ederim. Allah razı olsun. Yani bu da olmasa bacaklarımız artık küp bağlıyor. Yani bir yere gidemez bir durumda kalıyoruz. Pazar günleri bize böyle bir izin verdikleri çok iyi ama her tarafta kapalı. Yine alacak verecek yapamıyoruz. Zorluk çekiyoruz tabii ama bu Cenab-ı Allah'tan gelen bir şey. Yapacak bir şeyimiz yok. Allah'a hamd ediyoruz. Hükümetimize, devletimize Allah zeval vermesin. Onlara da teşekkür ediyoruz.
Dışarı çıktık. Allah razı olsun devletimizden ama İstanbul'da hastam var. Hastamın yanına gidemeyeyim. Kaldık burada. Hastam gelemiyor. Ne yapacağımızı şaşırdık. Hiç olmazsa bize ayağına yollar alsın da hastamız eve gelsin. Görüşelim yahut biz gidelim yanına İstanbul'a. Ok meydanda ameliyat oldu. Yanına gidemiyor. Kaldık burada.
Bugün serbest olduğu için anamızın babamızın üstüne Kur'an okumaya gidiyor. Mezarlığa gidiyoruz Allah izin verirse. Oradan beri fındıklığa geçeceğiz. Irmak kenarlarında gezeceğiz. Öylece evimize geleceğiz. Hastam Dursun amcanla beraber oğlum Orhan bizi gezdiriyor bugün.
Tamam. Mezarlığa gidiyoruz.
Anamın babamın üstüne
Tarlaya gideceğiz. 6 aydır yatıyorum yani 6 aydır dışarı anca çıktım.
Fındıklığı gezeceğiz.
7 ayda oldu yani. Böyle hayat böyle. Ne yapalım şimdi?
Tayyip Erdoğan pazar günü bizi serbest etti 5 saati. Her taraf kapalı. Hiç ihtiyacımızı göremiyoruz. Eğer bu hüküm böyle sürerse gene bir harız güne bize sokağa çıkma yasağı serbest etsin. Ben bugün ihtiyaçlarımın hiçbirini alamadım. Her taraf kapalı.
Allah devletimize, hükümetimize Allah milyon defa razı olsun. Memnunuz yani. Güzel. Bir sıkıntı yok.
Uygulama memnunum çok. Allah razı olsun. Pazar günü meydanda geziyor.
Haftada 2 gün olsun.
Haftada 2 gün olsun işte olmaz.
Ha, öyle değil işte ha. Eve varıyorum şimdi duvarlara bakıyorum. Konuşmaya adam yok, bir şey yok. Bol bol türkü söyle.
Bu konuda memnunum çok. 2 saat geçen hafta çıktım, bir de bugün çıktım. 2 ay oldu yani tam. Çok memnunum bugün durumda.
Benim devletim dünya çapında devlet. Tayyip Erdoğan bir numara. Tamam. Haftada böyle bir hafta yeter bize o. Tamam mı? Bizi korumaya aldı.
El salla, el salla.